19 yaşına geldim bu arada yani. Maşallah. Sıkıntı, ya. Merhaba diyeceğiz. Belki ondan da olabilir ama genel olarak ben zaten bir böyle özlemiştim o sakinliği. Koşturmuyor, öyle takılıyor. Yaşın sıkıntı en güzel şey <gülüyor> nedir? <gülüyor> e, sakinlik. E, her şeyi kafaya takmamak. Biraz daha böyle bir rahat olmak. E, daha özgür hissetmek diye diyorum. Bugüne kadar neler taktınız mesela? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. İlçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdiği, kayınvalidinin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Özdiken ile sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sango uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emojisiyle Instagram hesabından paylaştı.